I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz. Bugün Erangel'de oynuyorum. One Man Squad ve bir takım geldi Georgopol'a doğru. Bir dakika hemen şuradan hızlıca bir silah bulup onlara da almam yok mu da bu ne oluyor ya? Ananı satayım. Adam hangara girdi. Hii, kesin silah da çıkacak. Gel buraya. Göster onu bana. Hadi. Lan neden göstermiyor? Silah yok. Tamam o güzel. Onu aldık. Okey. Gel gel. Hiç bozma. Yürü yürü. Sonuncunuz nerede? Hadi. Gel oğlum. Gel üstüme. O baygın. Lan. Yürüyün lan lobiye. Yatın orada bekleyin beni. Ben geleceğim şimdi birazdan size. Yeee, iyi temizledim ha. Başka gelmedi herhalde. Buraya bir takım mı geldi? Aynen buraya bir takım geldi. Ben hızlıca lootlayayım. Diğer takımların yanında geçeyim arkadaşlar. Bakayım. Burada bir takımla bir takım gördüm havada ya. Başka varsa bilmiyorum. Hemen ben hızlıca bir loot yapayım buradan. Doğru direkt diğer takımların yanında görüşürüz. Aa burada birisi çıktı karşıma. Bir dakika gel bakayım sen gel gel gel. Lan botu niye öyle davranıyorsun ha? Hayır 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 öyle bir şey yok aslanım. Gel buraya gel. Orada botu öldürüyordu. Öyle bir şey yok. Ben şu botu çekeyim de. Kill kill'dir. Da canımı toplamam lazım. Orada botu topla, öyle bir şey yok. Botu çalmak yok. Gel buraya gel bekle. Şu var lan orada. Bir hile atabilir miyim şuraya? Kaç kişiler bir onu göreyim. Hadi. Bir de arkadaşını mı kaldırdın? Ha. Sizin başka yok mu? Üçünüz müsünüz? Arkadaşınız var mı? Gelecek mi George'dan? Arka taraftan bak bekliyorum. Hadi. Güle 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 güle. Bunlar ne ara atladı, ben bunları görmedim ha. Bu hava demek ki şeyden atlamış. İleriden gelmişler. Loot'a bak be. Ananı satayım. Ne loot var. Bakayım. Şimdi şuradan ben şunun yerine Scar'ı alayım. Aynen. Tamam şunu atabilirim. Okey. Loot'umu bebek yaptınız da dürbününüz yok mu? O zaman burası şimdi mi temiz oldu? Tam temizledim gidiyorum derken bak çıktılar geldiler ha. Tam da gidiyordum. Neyse arkadaşlar bunlar da tadımlık oldu. Çerez niyetine geldi bize. 8 ile işte hemen buradan çıktık. Hemen şu palyaço dükkanından bir alışveriş yapayım. Bakayım neler var neler yok. Yani fight nerede? Büyük ihtimal Toki'lerdedir veya bakayım. Aynen School Toki giderim ben oraya. Hemen diğer takımların yanında görüşürüz. Palyaço dükkanından bir kask, bir yelek aldıktan sonra... Yelek alamıyor mu? Nasıl la? Ay keşke yelek alsaydım ya. Neyse. Hiç para arayamayacağım. Ben UAZ alayım. Drop drop yok mu? Drop kovalamaya falan gidelim arkadaşlar. Devam ki. Vallahi uçak gördüm. Ben bu drop'a giderim. Hiç durmam. Bak tam çıktım Georgia'dan uçağı gördüm. Nereye atacak ki bunu bu? Lan araba kendine gel. Neyse ben şu drop'a gideyim. Orada drop'ta kesin adam gelir. Bir iki takım gelir. Onları temizleriz. Win de kolay olur. Poçink. Aha. Gördüm drop'u gördüm. Geliyorum. Bekle bekle. Geliyorum ben seni alacağım. Tamam mı? Aha önümde araba.
Lan gel buraya. Salak nereye gidiyorsun? Gel buraya. Suya uçtu. Yemin ederim ki suya uçtu. Bak ya manyak herif ya. Altı üstü bir killini alacaktık. Bak drop'tan döndü. Beni drop'tan engelledim. Bak drop'a gidemedim bak senin yüzünden. Gel buraya gel, kaçma. Üstüne rush atıyorum da şimdi bu bir yerden pusu atıp yılan yapıp bana vurmasın. Şöyle bir de hile atayım ben. Hadi hadi göster kendini. Bak o drop'ta AVM vardı. Ben onu alamadım senin yüzünden. Bana kendini gösterir misin? Ulan suya mı uçtun arabayla? Karşıya geçmedin. Aynen. Geçmiş geçmiş. Yok öyle bir şey. Ya hadi be abim be. Ya bari loot'un iyi olsun. M16 falan var elinde. Fişek var mı? Bak o kadar beni drop'tan alıkoydun. Drop'tan alıkoydun. Fişeğin olsun. Ben alayım gideyim. Lan arabam da suda kaldı. Kesin bak şimdi buradan bir fişek var mı? M4. Vallahi M4 var. M4 daha çok işimi görür. Tamam. Neyse ben arabayı alayım. İnsan aramaya devam. Drop'taki drop büyük ihtimal çözüldü. Hep bunun yüzünden bir de uğraştırdı beni. Ne güzel hızlıca işi bitirecektik ya. Abi drop daha geliyor. Bir dakika. Yeni drop mu bu? İşaret fişeği? Değil değil. Yeni drop geliyor. Hemen ben şu drop'a bir gidip bakmam var. Basmam var. Gel drop. Buraya mı atıyorsun? Allah! Yandım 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 yandım. Gel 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 gel. Öyle gel. Basayım kiti. Aynen. Yedim birazcık. Lan nasıl? Alo, tek tek başına bir insana böyle yapılmaz ama. Alo. Yok abim ben sizi oradan rushlamam. Sizde dürbün var. Bende hiçbir şey yok. Ben şu hileyi bir atayım. Siz kaç kişisiniz? Bana bir göstersenize kendinizi. Hadi. Bak 9 kilim var. Lan. Ya senin ağzına ya. Nasıl ya? Kafasına vurdum ben onu. Nasıl olmaz ki böyle? Go next diğer video. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Win almadan durmak yok dedik. Bu felsefeyle devam ederken Military Base'e doğru inmiş bulunmaktayız ve bana bir silah ver oyun. Pompalı da işimi görür şimdilik yakına gelene. Ama şimdilik bak hemen farklı bir silah. Çift tamam, iki tane pompalı okey, onu da kabulüz. Yok mu başka? Bir silah hadi bak. La M16 da vermezsin ya. Silah dedik. Aha yeni indi. Ben oralara baktım baktım. <laughs> Biraz geç geldin. Ben oralara baktım be. Vallahi bakmamış olsaydım. Silahı ben bıraktım gerçi de. Şu arkaya doğru alan oldu. Ben hızlıca yan C'ye geçeyim. Burada çünkü silah kalmadı. Aynı yerde deli gibi dönüyorum. Başka hiçbir şey yaptım yok. Yan C'ye geçeyim. Arkaya adam atladı sanki bana öyle gibi geliyor. Arka tarafa doğru adam atladı. Neyse araba var tamam. Araba yok. Adam da yoksa hemen arabayı alıp gidebilirim. Şuradan hızlıca bir silah bulayım. Tamam alırım abi. Var mı gelen? Aynen arkada adamlar var, onları duyduk. Ben oraya da müdahale edeceğiz de bir silah bulalım. Aha işaret şeyi tamam, bu oyun kesin birinciyim bak. Bak şimdi bak ne yapacağım onlara. Lan. Alo.
Alo sen ne yapıyorsun? Aklımı aldın. Alo. Hadi. Gelin gelin. Burada gelin. Bak burada parti var. Gelin. İşaret fişeği attım oğlum. AVM var, şey var. Hepsi var bak burada. Bırakın arkadakileri ya. Ne arıyorsunuz orada? Lan bot mu yoksa onlar? Yo değil değil. Çatıya çıktım. Bir taraftan da bakıyorum. Hadi. Lan gelmiyorsunuz mu hiç? Alo. Tamam sen baygınsın. Çok güzel. Arkadaşların nerede? İki tane yedin. Siparişim geliyor. Ben onu alayım. Sen de arkadaşlarını çağır. Daha varsınız biliyorum oradasın da. Nerede arkadaşın nerede? Alo. Kime diyor? Bak arka tarafım da var. Daha onlar da gelecek. M200 mü? Alırım abi. Buradan MK'yı da alayım. Ha gördüm. Ölmeseydin. Gerçekten ölmeseydin artık ha. Son anda arkadaşını yakaladım. Daha o arka taraf var. Oraya da bakacağım da. Geliyorsunuz mu bana? Gelmiyorsanız ben farklı bir rotasyon çizeceğim hemen size. Tamam siz gelmiyorsunuz belli oldu. Şu arabayı alayım ben onlara giderim. Tamam şuradan bir giriş vardı benim için. Ben söylemiştim. Şuralarda bir giriş olması lazım. Ya sen gerçekten mi ya? Çok ciddi misin? Allah'ım ya Rabbim. Sen ne yapıyorsun lan orada? Sen oraya nasıl çıktın? Bana bir tane mantıklı bir açıklama söyle. Sen oraya nasıl çıktın abim? Bunlar yok mu cidden? Bak gidiyor. Bunu kim öldürdü? Bu ne? Abi siz gelmiyorsunuz. Ben kaçıyorum. Oyunda adam kalmadı. Sonra ben sıkıntı yaşıyorum adam aramakla. Şunu da atayım. Military temizledim sayılır. Yani dip bucak temizledi. Aa, geldiler. Tam gidiyordum ki geldiler. Bak orada bombalar yağıyor. Bir şeyler oluyor. Beni onlar orada Sonic 4 müsünüz, 2 misiniz, 3 müsünüz, tek misin? Ama 2'den fazlalar. Çünkü şeyden anladım. 2 tane Sonic patlama var. Ha, gördüm birini. 3'ler. 3'ler aynen. Da oraya oraya gidiyorlar. Alo ben buradayım. Hadi. Yavaş. Yavaş. Hadi. Hadi. Ah be! Bahtsız kardeşim, o duvara çıkılır mı hiç? Ne yapmaya çıktın o duvara sen? Ay kıyamam sana ya. Yazık oldu bak. Vallahi yazık oldu. Neyse tamam, şimdi military dip bucak temizledik. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hani bir önceki videomda Royal Pass çekilişi vardı. Oraya gidip ona da katılabilirsiniz katılmadıysanız. Ben zaten kartlara koyarım. Bitiş ekranında da görebilirsiniz. Ona da bir uğrayın derim. Ben diğer takımların yanına geçiyorum. Orada görüşmek üzere. Aa drop da şey düşüyor. Vallahi ben oraya giderim. Drop düşecek yeri gördük. Drop'a doğru gidelim oynayalım o zaman. Alan da zaten köprünün dışında daralıyor. Drop'ta görüşürüz gençler.
Geliyorum drop'a, bekleyin. Ha burada fişek de atılmış. O drop'un hemen yanında mı fişek? Fişeğe mi gitsem? O araba ne iş onu anlamadım. Ben bir fişeğe doğru gideyim, tamam mı? Fişekte bakalım neler var neler yok. Hayır! Ya gerçekten mi? Ya sen nasıl bir oyunsun? Benim böyle bir bahtsızlığım yok ya. Ya şansa bak. Kaldım yayan değil mi ben şimdi? Aynen. Tamam. Bir araba bulurum şuradan, yol kenarındayım. Arkada bir araba vardı ama o arabanın benzini bitmiş gibi geldi bana. Ondan bırakılmıştı. Hallediyoruz. Hemen hallediyoruz. O ilerideki arabanın benzini vardır diye umuyorum. Birini burada fena harcamışlar ha. Bak loot'u da duruyor. Beni de harcamazlar değil mi? Oo, arabanın benzini var. Tamam, çok iyi. Bunlar burada değil. Fişek düştü de alan dışı. Köprünün orada bakabiliriz fişeğe ya. Ben bir gideyim şu fişeğe doğru. Ki bunlar alan dışı fightlaşıyor olabilir. Ay. Kankam kusura bakmayın be. Sorry. Valla ben bir canımı yenileyim. Yürüyün lan. Arabamın lastiklerini alıyorlardı bak. Geliyorum geliyorum, bekleyin. Sizi de almaya geliyorum. Bak beni deli ettiniz. Sizde güzel bir sniper vardı ha. Ben onun sesini aldım. AVM miydi o yoksa ben mi yanlış duydum? Arkadaşlar yolda çok büyük bir fight vardı. Ona denk geldik. Hani iyi adamları iyi gördüm. Şurada bakayım ileride airdrop var. Ben airdrop'a gidiyorum. Tamam mı? Airdrop'ta fena halde devam ki. Like atmayı unutmayın ha. Bak bunlar kolay değil. Uğraşıyoruz burada. Emek var emek. İlmek ilmek dokuyoruz. Tamam mı? Bir like tuşuna basın ya. Bedava zaten. Para vermiyorsunuz. Tamam, ben şunu şöyle bir alabilir miyim? Bir müsaadenizle. Of tamam, işte şimdi oldu. AVM'yi verdim bana. Tamam mı? Bu oyunu artık seyret, arkana izle. AVM'yi aldım. Bir de araba değiştirsem. Arabam. Hadi be, ciddi misin? Neyse arkadaşlar, ben araba bulana kadar oyun alanına bir koşturayım, tamam mı? Siz de o arada videoya bir like atın bak. Like like oğlum. Bir şey yok lan, bedava. Hemen yapıştır geç. Ya bu maç kesin win artık ya, AVM'yi de aldığımıza göre. Sadece adamların yerini aramak kaldı benim için. Rivayete göre Red Zone'un olduğu yerde adam varmış. Doğru mu bu rivayet? Ama ben içine girdiğim zaman ben adam olacağıma göre tamam ya, o zaman kesin. Doğru bak, doğru bak. Ben şu an içindeyim. Adam var. Ben geri konumuma dönüyorum ya. Burası sıkıntı. Şu dağı alacağım. Yok öyle bir şey abim. Yok öyle bir şey. Tepeye çıkıp da 4 kişi birden sprey de atmazsın ya. Tamam tamam tamam. Sakin. Sakin.
Nereden vuruyor? İyi de nereden? Nereden? Bu arabanın lastiklerini bak patlattı. Nereden aldın? Şöyle burası iyi de. Bana sıkanlar nereden sıktı? Arabamı aldılar ya emek çeki. Taksi bitmedi lan o arabanın da. Yeni bulmuştum. Alan dışı kaldığımda bulmuştum. Konumum güzel. Karşımdalar herhalde. Arkamda insan yok. Ha, gördüm şimdi sizi. Tek ben yokum bu haritada. Alo. Üçü de birden bana fokus. Yok öyle bir şey. Lan. Alo. İkiniz baygınsınız. Gel üstüme gel. Aha, kafa atıyorlar onlara. At kafayı. Ben tekim bak. Alo. Hey. Arkanızdan araba geliyor. Gördünüz mü onu? Vallahi onlar eve geçti. Ben de şuradan. Açıktayım. Çok fena açıktayım. Hayır. Hayır. Bana değil, bana değil, bana değil, bana değil. Sizin aranızda mesele, ben karışmıyorum. Ben geçiyorum bak. Ben izleyici, izleyici. <laughs> Devam edin, devam. Ha, siz orada iyi fightlaşıyorsunuz. Geldim, geldim, ben de geldim. Hello. One man squad kaldım değil mi? O nereden deniyor? O nereden deniyor? Şimdi bir dakika. Kalanlar nerede? Mesela o. Şimdi kaldı 4 kişi. Bir tane ileriden Mosin'le deneyen var. O nereden deniyor onu anlamadım. Bir sonraki alanı ver bana. Ver bana. Şimdi ne yaparız? Buradan konteynerlara insek. Bunlar sesi kestiğine göre. <laughs> Bir dakika. Şimdi şu 7 saniye büyüklensin. Şöyle bir atayım ben de. Sorry. Vallahi vurmak istemezdim. Win'e çok ihtiyacım var. Win olmadı mı olmuyor bak. Bekliyorlar. Beni de bekliyorlar. Bu aşağıdakini öldürdünüz mü siz? Attım da önde kaldı. Yakala. Alan dışı olan sizsiniz. Siz benim üstüme geleceksiniz. Ben size gelmem. Ben bir gazoz daha. Hadi be. Lan 2 vs 1'im hadi. Ne oynadınız be. Öyle bir şey yok. Tamam mı? Seni aldık. Kaldı 1. Face to face. Sen neredesin? Lan kumbaracı. Sen neredesin? Buraya doğru bir hile atabilir miyim? Ha, buradasın. Ama öyle yılan yapılmaz ki. Ben seni göremiyorum. Alo. Ya hadi be. Sen de alan dışı değilsin. Ben de alan dışı değilim. Ben gazozumu içeyim. Alanımı beklerim. Şurada bir yerdesin. Çık artık. Lan. Bu win benim kanka, kusura bakma. Tırnaklarımla kazıya kazıya geldim buraya. 15 kilim var. Bu win'i salmazdım. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çok efsanevi bir maç oldu. 15 leşim var. 1900 hasarım var. Leşi daha çok çoğaltmak isterdim ama son alanda mantıklı oynama gereği düşündüm. O yüzden bu şekilde oldu. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir önceki videonun çekiliş var. Bak ona katılmayı da unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.